Lezzetli Tam kanalından herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak güzel bir çorba tarifiyle karşınızdayım. Hemen tarifimize başlayalım. Tenceremin içerisine ilk olarak iki yemek kaşığı sıvı yağımı aldım. Üzerine yarım yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi biber salçam birazcık akışkan bir kıvamda. Eğer daha bir katı kıvamdaysa salçanız, o zaman salça miktarını bir tık düşürmenizi öneririm. Salçayı güzelce kavurduktan sonra üzerine bir su bardağı arpa şehriye ilavesinde bulunuyorum. Arpa şehriyeyi de salçayla beraber iyice kavurup sonrasında da üzerlerine su ilavesinde bulunacağım. üç su bardağı dolusu tavuk suyundan çorbamın içerisine aktarıyorum. Tavuğumu haşlarken soğan, sarımsak, karabiber ve kekikle aromalandırıyorum. Eğer mümkünse bu şekilde sizin de yapmanızı öneririm. Tavuk suyumu ilave ettikten sonra üzerine hemen iki su bardağı da normal sıcak sudan ilave ediyorum. Kullanacağınız suların mutlaka sıcak olmasına dikkat ederek tenceremin kapağını kapatıp çorbamı bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Çorbam kaynamaya çıktıktan sonra kapağını açtım. Üzerine tuzumdan ilave ediyorum. Şehriyeler tamamen pişinceye kadar çorbayı bu şekilde pişireceğim. Çorbam artık tamamen pişip hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi şehriyelerimiz de güzel bir şekilde pişti. Çorbam piştiği için üzerine hemen ince ince doğramış olduğum bol maydanozlarımdan döküyorum. Sonrasında da ocağın altını kapatıp çorbamı bu şekilde hazır hale getiriyorum. Çorbam kıvamıyla, rengiyle, lezzetiyle gerçekten çok güzel bir çorba tarifi oldu. Gördüğünüz gibi servise hazır. E, deneyen herkese afiyet olsun, kolay gelsin. Yeni bir tarifle görüşünceye dek şimdilik hepiniz hoşça kalın.